Merhaba arkadaşlar, Kuşadası'nın harika tatil beldesi, denize yakın mevkideki doğa harikası ormanları, sahilleri olan dünyaca ünlü mavi bayraklı plajları, koyları, ormanlarıyla Milli Park Deltası'nın hemen bitişindeki Güzelçamlı'nın nefis doğasının ormanın içindeyiz. Burası gerçekten güneşin, oksijenin, denizin, manzaranın tüm güzellikleriyle zirve yaptığı bir nokta. Bu lokasyonda bulunan ormanın eteklerine inşa edilmiş deniz manzaralı süper bir konsepte tasarlanmış müstakil ve ikiz villaları sizlere tanıtacağım. Şimdilik tropik kuş bakışı görselleri ve ormanın güzelliklerini haydi hep birlikte seyredelim. Daha sonra villalarımızın içinin dışının görsellerini de bir sonraki videomuzda hep birlikte gezip seyredeceğiz. Ormanın temiz havasının ve deniz manzarasına hakim villalar yedi artı bir iki yüz metrekare bodrumlu, müstakil ve ikiz villa seçenekleri ve de dört artı bir yüz kırk metrekare müstakil ve ikiz villa seçenekleri mevcuttur. Tüm villaların kendisine ait havuzları, otoparkları, kamelyaları vardır. Lüks bir konsepte ormanın eteklerinde deniz manzaralı villaların cephe konumuna göre fiyat seçenekleriyle sizlere ayrıcalıklı, mutlu, huzurlu yaşam alanları sunmaktadır. Hemen yakınında doğal besinler alabileceğiniz Güzelçamlı semt pazarı haftanın muayyen günleri kurulmaktadır. Haydi doğanın nimetlerinden hep birlikte faydalanalım. Faydalanabilmek için Güzelçamlı semt pazarına gidelim. Bu harika lokasyonda bulunan müstakil, bahçeli ve ikiz villa seçeneklerinden detaylı bilgi almak için ben Mehmet Emin Çınar, Omega Emlak sıfır beş yüz elli iki iki yüz seksen beş elli bir elli bir nolu telefondan bana ulaşabilir, bilgi alabilirsiniz. Bu ve buna benzer kaliteli yaşam alanlarından sizi haberdar edebilmem için Omega Emlak YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Böyle kaliteli yaşam alanlarına sahip olabilirsiniz. Hepinize bol şanslar, hepimize bol şanslar. Teşekkürler, iyi günler, sağlıcakla, esen kalın.